Trakya'ya, Kırklareli'nin eşsiz mutfağına yolculuk yapma vakti geldi şimdi de. Bir yanda eşsiz köftesi, diğer yanda ise kıvırcık koyunun etinden yapılmış damakları şenlendiren pirzolasıyla Türk mutfağının zenginliğine zenginlik katan Trakya'nın kalbine Altay Altuğ ve Okan Yalçınkaya indi.
Köfte demek, Kırklareli demek.
Kırklareli demek, köfte demek.
Yani Trakya bir başka.
Gel, gel köfteye gel.
Bursa iddialı, Tekirdağ iddialı, Kırklareli de en az onlar kadar iddialı. İşte bu köfte konusunda meşhur Kırklareli köftesi. Trakya'dayız, Kırklareli'deyiz ve bir Trakyalı esnafın dükkanındayız, tezgah başındayız ve işte bu meşhur Kırklareli köftesinin lezzetinin sırrının peşine düştük.
Sarının sıcağı, ocağın sıcağı beraberinde daha da hararet artıyor.
Kavruluyoruz şu anda burada. Ocakta ne var?
Köfte.
Ne köftesi?
Köfte. Kırklareli köftesi.
Neden meşhur bu Kırklareli köftesi?
Hayvanlarından, etinden.
Doğal otlayan hayvanların şeyi. Onun için daha da meşhur oluyor.
İçinde neler var peki?
Soğan, ekmek, bir de et.
Porsiyonda 8 adet var. 240 gram geliyor.
Tekirdağ köftesi de meşhur.
Biz ondan da meşhuruz. İnegöl'de sollarız.
Sollarız diyorsun.
Sollarız.
Onların isimleri sadece iddialı, lezzet olarak biz iddialıyız. Etin doğalını kullanıyoruz, baharat yok.
Bursa İnegöl mü, Kırklareli mi?
Kırklareli.
Tekirdağ köftesi mi, Kırklareli mi?
Her zaman.
Hakiki dana eti oluşu.
Hakiki.
Hakiki dana
Hakiki değil, hakiki.
Trakya şivesi.
Evet, usta hazır. Röportaj bitmeden köfteler bitti. Bu nasıl bir hız?
Bu öyle bir hız.
Hazırlandı her şey, garnitür hazır. Bakın şu an tabağa da usta bir taraftan güzel bir tabak yapmaya çalışıyor. Köfte nasıl yenir?
Köfte ekmeksiz yenir.
Ekmeksiz yenir.
Aynen öyle.
Direkt.
Aynen.
Tak.
Tabii ki. Yani ekmeksiz yiyecek ki köftenin tadını alacak. Köftenin tadını
Yakacağım bizi. Biz yandık, sen de yan dedi.
Afiyet olsun.
Lokum, lokum gibi.
Herkesi bekleriz.
Gel, gel köfteye gel.
Usta böyle yapıyor. Gel köfteye gel. Köfteye. Ustam biraz daha sesli. Herkes duysun bizi. Gel köfteye gel abi.
evet, Gel, gel köfteye gel.
Gel meşhur Kırklareli köfte.
Aynen.
İstanbul'dan geliyoruz bunu yemek için.
Nasıl?
Bir saattir yiyor durmadı. <laughs> Lokum gibi yani. Gerçekten tebrik ederiz.
Evet. Güm. Afiyet olsun. Evde yapabiliyor musunuz bunu?
Hayır, yapamıyoruz.
Çok güzel.
Bir kilo daha yiyecek gibi oturuyorsunuz.
Ben devam ederim. Benim için sıkıntı yok.
İşte kıvırcık koyunundan yapılmış pirzola tabii ki bölgenin en ünlü, en simgesel lezzetlerinden diyebiliriz. Çünkü burada da mutfak oldukça zengin. Peki işte bu pirzola bakalım nasıl yapılıyor?
Doğuda Merinos, Karaman, Sakız cinsleri vardır. Bizim yörede de kıvırcık koyunu var.
Burada da kıvırcık koyunu.
Bizim Trakya'da zaten özellikle Kırklareli'ne terbiye yok etlerde. Sade, kendi öz lezzeti.
Eti de çok lezzetlidir.
O sese kulak veriyoruz, sese. Ustam bu ses ne yapar?
Damak çatlatır.
Gece 3'te duysan bu sesi var ya, yollara koyulursun değil mi?
Kalkar gelir.
Koşarsın. Siz yiyin, biz o işleri hallediyoruz burada. Önce cefayı çekiyoruz, sonra sefayı süreceğiz herhalde.
Herkese afiyet olsun.